Aşırı yağmur, kar, buzlanma. Kışla birlikte soğuyan hava trafikte güvenliği olumsuz etkiliyor. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı trafikte güvenli seyahat için yük ve yolcu taşıyan ticari araçların kış lastiği takmasını zorunlu hale getirdi.
Havalar soğuduğu zaman nasıl ki kat kat giyiniyorsak, şehirler arası yola çıkacağımız zamansa araçlarımıza bir takım değişikliklerin yapılması gerekiyor. Şayet Antalya'dan karlı, buzlu, yağmurlu bir şehre seyahat edecekseniz ilk yapmanız gereken şey araçlarınızın kış lastiklerini taktırmak oluyor.
Yolda seyahat daha güvenceli oluyor.
Sürücülere uyarıda bulunalım. Yola çıkacaklarsa.
Yola çıkacaklarsa lütfen kar lastiklerini takmaları daha güvenli, sağlıklı bir yolculuk yapmaları için önemlidir efendim.
1 Aralık 2017'de başlayan kış lastiği takma zorunluluğu 1 Nisan 2018'e kadar devam edecek. Düzenleme şehirler arası yük ve yolcu taşıyan ticari araçlar için geçerli olacak. Hususi olarak tescil edilen taşıtlar bu düzenlemenin dışında sayılacak.
Süleyman Bey Antalya'dan Ankara'ya yola çıkacak, olası bir kazaya karışmamak için de aracının 4 lastiğini birden bugün değiştiriyor. Şehirler arası seyahat var galiba.
Evet var. Ankara'ya dönüş yapacağım mı? Her sene denkiştirir takarım. Kazaya meyil vermeye hiç gerek yok yani.
Kış lastiği takmayanlara 625 lira ceza kesilecek. Ceza yeni yılda 715 liraya çıkacak. Peki kış lastiği takmak trafikte neden önemli?
Derecenin 5 derecenin altına düştüğü yerlerde 4 mevsim dediğimiz lastikler fren emniyeti olmuyor. Onlar da şu lastikler bizim. Kar lastiği dediğimiz vakumlu bu lastiklerin, bunların çizgileri ona göre, bunların kauçukları da alışımı ona göre yapılık. Belli bir soğuktan sonra bunların ısınma, lastik ısınmadı mı zaten fren tutmaz. Sert oldu mu. Bunlar da fren emniyeti olduğu için kışın da bu lastikleri vatandaş kullanabiliyor.
Lastiklerin fiyatları markasına ve ebatına göre değişiyor. En uygun kış lastiğinin fiyatı 300 lira. Öte yandan firmalar yaz-kış döneminde lastik değişimini önlemek için yılın tüm aylarına uygun lastikler üretmeye başladı.
Bir de fabrikalar şöyle bir lastik ürettiler bizim. Bu lastik de hem kar lastiği hem 4 mevsim kullanabiliyorsun. Yeni üretildi bu.